Uma! Uma!
Buradayım.
Ne zaman gelsem hep çalışıyorsun. Benimle gel. Gel hadi postaneye gidelim. Pratap'ı aramak istiyorum.
Hayır gidemem. Senin annen iyi biri ama benim annem işi bıraktığımı duyarsa beni cezalandırır.
Hadi ama hemen geri geleceğiz, söz veriyorum.
Sana hayır dedim.
Peki. Sen de Gampat'a gittiğin zaman ben de seninle gelmem o zaman.
Tamam ama hemen döneceğiz, tamam mı?
Bu yemek pişmeden geri geleceğiz. Hadi. Acele et.
Uzun sürmesin, tamam mı?
Alo?
Alo, benim Sugna.
Seni sesinden hemen tanırdım zaten canım.
Dinle, sana önemli bir şey söyleyeceğim. Umarım yarınki festivali biliyorsundur. Yarın oruç bayramı. Ömrün uzun olsun diye senin için oruç tutacağım. Ve sen kendin bana tatlı yedirene kadar da yemeyeceğim.
Öyle mi? Öyleyse bekleyip duracaksın. Ben oraya gelmeyeceğim.
Buraya gelmezsen yola atlar intihara kalkışırım.
Canım, şaka yapmak da mı suç? Mutlaka gelirim.
Acele et hadi.
Dinle. Bu orucu uzun ömürlü olasın diye tutacağım. Peki karşılığında ben ne alacağım?
İşte bu harika. Turaysa ben kazanırım, yazıysa da sen kazanırsın. Orucu sana hediye getirirsen mi tutacaksın?
Acele et. Köyüne gitseydik şimdiye kadar konuşmuş olurduk.
Şimdi kapatıyorum. Uma burada beni sıkıştırıp duruyor. Lütfen beni ziyarete gel. Ay gökyüzünde çıkmadan buraya gel. Tamam mı? Şimdi kapatıyorum. Gidelim.
Abla, babaannem de oruç tutacak mı? O da altın salıncak alabilir mi?
Altın salıncak mı? Ne demek istiyorsun?
Orucu tutan herkese altın hediyeler ve altın salıncak verilirmiş. Bunu bana annem söyledi.
Ama babaannem dul olduğundan bu orucu tutamaz.
Bu harika bir haber. Yani babaanne altın salıncağı almayacak. Onu ben alacağım. Altın salıncağı onun almasına izin vermem. Beni salıncakta seyahat ederken görünce çok şaşıracak. Yaşasın.
Sen gerçekten delisin.
<laughs> Peki ya Basant amca?
Kes şunu. Bu orucun erkekler için olmadığını bilmiyor musun? Öyle olsa bile amcam tutmaz. Çünkü yengem artık yok. Çok aptalsın.
Zavallı Basant amca. O da dul kalmış.
Kesariya Balamu avo.